Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere E N S yayınlarının T Y T Türkçe sorularını çözeceğim. Birinci soruyla başlayalım. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Eğer annenizi çok seviyorsanız elini sıcak sudan soğuk suya sokturmuyorsunuz. Yani ona hiçbir iş yaptırmıyorsunuz. Evet, böyle kullanırız. Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmamak. Yine annenize ellerini dert görmesin diyorsanız ellerine sağlık anlamında iyi dilek sözü kullanıyorsunuz. Aynen. Size annenizin el bebek gül bebek yetiştirdiğini düşünüyorsanız bu nazlı bir biçimde büyütüldüğünüz anlamına gelir. Aynen bebek gibi bebeklere o şekilde davranılır, özenli davranılır. Eliniz ekmek tuttuğunda geçiminizi kendi emeğinizle sağlayacak durumdasınız. Aynen doğru kullanıldı. El elde baş başta denildiğinde ise artık orada paraya, mala, mülke ulaştığınız, çok zengin olduğunuz anlamına gelir. Hayır arkadaşlar, el elde baş başta demek artık harcamalarımı yaptım, harcamalarımı yaptım ve elimde hiçbir şey kalmadı demek. El elde baş baştanın anlamı e, bu olmuş oluyor. Yani bu yüzden cevabımız Edirne. Bu parçadaki altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Bir karşıtlar romanı Bahar'ın Kahkahası, toplanıp ayrılmanın, zehirlenip sağaltmanın da aynı zamanda toplumdan toplumsal olana, kalabalıktan bireye, bireyden varlığa kayışın arayışıyla dolu. Edebi geçişkenlikler, kurgu, öyküleme, şiirsel dil ve elbette tarih, psikoloji, felsefe, din ve efsane ile de örülmüş. Anlatış neyi gerektiriyorsa ona dayanıyor iskeleti. Arkadaşlar burada sağaltmak demek iyileşmek. İyileşmek olarak ne yapılır? Kullanılır. Peki kim iyileşir? Önceden rahatsız olan, değil mi? Sağlığı yerinde olmayan birisinden bahsediyor. Ben de e, bunu arayacağım. Sabırsız ve karamsar karakterli biri olduğu için her şeye siyaha yakın bir grilikte yaklaşmaktan keyif alırdı. Burada böyle bir durumdan bahsetmedim. Saldırgan içe kapanıklığı öyle huzursuz ediciydi ki çevrelerinde dost sayılabilecek kimse kalmamıştı. Durmadan için için geceyle kavga edercesine birilerine kafa tutuyor ama kimseyle göz teması kurmuyordu. Yaşadığı hayal kırıklıkları sonunda kabuğuna çekilerek ruhunu tedavi etmenin yollarını aramaya başladı. Bakın, iyileşmek, tedavi etmek aynı anlamları karşıladığı için cevabımız Denizli olacak. Kendi kendine söylenen karşısındaki bir varmış gibi öfkeli el kol hareketleri yapan bu adam girdiği her ortamı bozmaya niyetliydi. Arkadaşlar burada böyle bir kullanım söz konusu değil. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Bu parçada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Normal şartlarda bu tarzı çoklu olan durumlarda e, ikinciden ya da üçüncüden başlayabilirsiniz. Ama yapmanız gereken ilk önce parçayı bütünüyle bir okumak. Otomobilden bilgisayara, cep telefonundan buzdolabına günlük hayatımızdaki birçok cihaz mikroçip. E, buna bağlı olarak yüz altmış dokuz sektör çiplere muhtaç durumda. Salgın nedeniyle üretimin yavaşlaması küresel bir çip krizine neden oldu. Bu süreçte artan arz talep dengesizliği çip krizini de beraberinde getirdi. Bu durumun üretimine de yol açması bekleniyor. Arkadaşlar şöyle genelini bir okudum. Yapmanız gereken burada anlatım bozukluğu olmayan kelimeleri koymak. Yani tamamen anlatım bozukluğuyla alakalı olan bir durumdan bahsediyorum.
Ve aynı zamanda tabii ki de benim için ne de önemli? Anlam da önemli. Evet, şuraya baktığımızda otomobilden bilgisayara, cep telefonundan buzdolabına, günlük hayatımızda birçok cihaz mikroçip taşımakta olabilir. İçeriyor olabilir. Eleştiriyor olamaz değil mi? Mikroçipi eleştiremem. Mikroçip tasarlanmakta. Evet, olabilir. Ee, ama birçok cihazda tasarlanmakta olmaz değil mi? Tamam, cihazda mikroçip tasarlanabilir ama birçok cihazda tasarlanmakta olmaz. Üretiyor. E, hayatımızdaki birçok cihaz mikroçip üretiyor. Her cihaz mı üretiyor? Cihaz üretir mi? Üretmez. Geriye ne kaldı? İki tane şıkkım kaldı. Buna bağlı olarak yüz altmış dokuz sektör çiplere muhtaç durumda. Salgın yönetimi, salgın yönetilir mi? Değil mi? Yönetilemez. O yüzden dedim zaten geriye ne kaldı? Bursa kaldı. Arkadaşlar ilk önce olabilir olanlara bakmam lazım. Ve şuraya kadar olan durumu değerlendirerek hareket edeceğim. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bize sunulanların dışında tek tek seçtiğimiz zamanlar bilincimizin var ettikleridir. Tek tesellisi bize aitliğidir. Kendi topar, kopardığım çığın altında kalıyorum. Şimdi kalıntılarımın arasında başka biriymiş gibi dolanıyorum. Yüreğin kuytuda bıraktığı, hesaplaşamadığı, hatta gün ışığına çıkaramadığı karanlıklarıdır bunlar. Yanımızdan geçenlere kesişilen bir an sonrası tekrar eski çölümüze götürür sizi. Çöl, insanın yalnızlığa ulaştığı, özlemlerini biriktirdiği kavşaktır şair için. Çünkü çöl, yaşanmışların mezarlığı gibi ölülerini korur, yok edilen her bir şey küçük taşlar gibi değere sahiptir. İçime attığım taşlar tıkadı sancılı, sarcın, sarnıcımı. Evet, normal şartlarda altı çizili sözcüğün anlamını biliyorsanız cümleyi okumamıza gerek yok. Ama e, kendi kopardığım çığın altında kalmak dedim. Bir bakmam lazım. Demek ki kendim bir sorun oluşturdum ve o sorunun altında kaldım. Buna bakmam lazım. Unutulmaya yüz tutmuş hatıraların canlanarak insanın kendini dönmeye ikna etmesi. İnsanın kendini dönmeye ikna etmesi, e, iknadan bahsetmiyorum. Burada bir de olumsuzluk olması lazım. Çünkü kendi kopardığım çığın demiş. Bomboş hayatların üzerine inşa edilmiş idealizmin insanı hırpalayıp yorsa da yüceltmesi, yani yüceltmekten de bahsetmiyor. İnsanı ilimsizliğin tükettiği yerde olmaktansa susuzluğa çare olabilecek arayışlar içerisinde olması. İnsanın yaşadığı hüzünlerin, kararların ve eylem... Bakın, burada dikkat e, etmeniz gereken bir nokta var. İnsanın yaşadığı hüzünlerin, kararlarının, eylemlerinin tezgahından geçerek kendine dönmesi. Aslında burada hüzün, kararların, kararlarının ve eylemlerinin tezgahından geçiyor. Geçen hüzün. Yani no, buraya bakın, noktalı virgülle zaten ayırmış diğerlerinden. Burada bahsettiği çığ aslında hüzünü karşılamış oldu.
Evet, bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangileri hem şart hem de kesinlik içermektedir? Ne kadar çok kitap satıldığı ve ne kadar çok okunduğu değil de nasıl okunduğu sorusunun asıl soru olduğunu bir dönemdeyiz. Nitelikli okuma biçimlerinden uzakta olmak sorunu çözülürse edebiyatımızın bir dizi sorununu açıklamak şüphesiz kolaylaşır. Bakın burada kesinlik, burada da şart var. Elbette ki bu sorunu çözmeden yeni bir sıçrama yapmak tamamıyla olanaksız. Bakın sorunu çözmemin şartımdır. Olanaksız kesinlik bildirir. Yani hem şart hem de kesinlik iki ve üçte mevcut. Bu cümlede filozofların tutumuna dair yapılan eleştiri, pardon, aşağıdakilerden hangisidir? Filozoflar evrenin ana maddesiyle ilgili sorgulamaları sayesinde düşünce tarihini başlattılar ama onu anlatmayı hiçbir zaman bitiremediler. Çünkü her defasında başa döndüler ve evrenin ana maddesi kafalarını kurcalamaya devam etti. Bakın her defasında başa döndüler demiş. E, size direkt e, cevaptan gitmek istiyorum. Kendilerinden öncekileri geldiği noktadan devam etmek yerine takıldığı noktaya döndüler. Bakın evrenin ana maddesini kafalarını kurcalamaya devam etti. Çünkü her defasında başa döndüler. Direkt cevabımız çıkmış oldu. Birebir aynısı. Bu parça numaralanmış cümlelerden hangi ikisi aynı düşünceyi aktarmaktadır? Video oyunları, bilgisayar oyunları ya da elektronik oyunlar oldukça kısa sayılabilecek bir süre içinde önemli bir eğlence aracı haline gelmiştir. Bakın bu tarz sorularda da kendi kafanızda her e, numaralandırılmış cümle başına bir durum ortaya koyun. Burada ne demiş? Video oyunları, bilgisayar oyunları eğlenceli hale geldi. Bir de bu var. Bilhassa çok sayıda çalışma video oyunlarının çocuk ve ergenlerin günlük yaşamında anlamlı bir yeri olduğuna, oyunların insanların yaşamında anlamlı bir yeri var. Bu oyunlar eğlence, yarışma ve bazen de eğitici içeriğe sahip olmalarına rağmen çoğunlukla şiddet içeren doğaya sahip. Birçok içeriği var ama en çok da şiddet var. Ayrıca çocukların çoğunun şiddet içerikli video oyunlarını diğer türlere göre daha çok tercih edildi. O zaman diğer türlere göre şiddet daha çok tercih edildi. Özellikle yapılan çalışmalarda üç on bir, on iki on sekiz yaş arasındaki bireyler video oyunlarının anlamlı bir bağ kurdu. Bakın gençler, biraz önce söylediğimiz video oyunlarının çocuk ve ergenlerin günlük yaşamında anlamlı bir yeri var. Özellikle yapılan çalışmalarda üç on bir, on iki on sekiz çocuk ve ergen, bakın üç on bir çocuk, on iki on sekiz ergen bireyler video oyunlarının anlamlı bir bağ kurdular. Gördünüz mü? Bu şekilde e, benim yaptığım gibi küçük küçük çıkarımlarda bulunup ya da kendi kafanızda bir özet haline getirirseniz cevabı daha net bir şekilde göreceksiniz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Müzik uygulamalarının uçsuz bucaksız okyanusu. Bakın nasıl okyanus? Uçsuz bucaksız. Burada var, yani bir eledim. Büyük halk ozanı. Nasıl halk ozanı? Bakın ne ozanı? Halk ozanı. Burada isim tamlaması var. İsim tamlamasına soru sordum. Nasıl halk ozanı? Büyük. O zaman ikide de var. Ozanın zaman ve mekan kavramlarından bağımsız evrensel mesajlar. Nasıl mesajlar? Evrensel mesajlar. Burada da var.
Veysel'in birbirinden nasıl türküler? Birbirinden güzel türküler. Bakın dörtte de var. Ama beşe geldiğimizde Ozan yaşadıklarından dolayı hayatta hem kız hem de sitem için, hem kızgın hem de sitem içinde olmuş ama yaşama sevinci. Ne sevinci? Yaşama sevinci. Burada isim tamlaması var. O yüzden cevabımız Edirne çıktı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Direkt yanlış olan şıkta, şıkka gitmek istiyorum. Osmanlı Devleti'nde hiçbir problem yok. Açılan ilk dilsiz mektebinin Koska semtinde. Bakın arkadaşlar ne söylüyoruz biz? Semt, il, ilçe, köy, kasaba. Bunları ben büyük yazabilir miyim? Hayır, yazamam. O yüzden cevabımız Ceyhan. Bu parça numaralanmış cümlelerden hangisinde öge dizilişi özne, nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur? Yine cevaba gitmek istiyorum. Yahya, bu tarz durumlarda da yapmanız gereken ilk önce bir cümleyi anlamak. Cümleyi anlamadan, okumadan direkt hemen yükleme gideyim, sonra diğer ögeleri bulayım. Lütfen yapmayın. Yahya Kemal annesine dair birçok anıyı acı ve özlemle yad eder. Yad etmek yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiildir. Ben bunu ayıramam. Yad etmek yüklem. Yad eden kim? Yahya Kemal özne. Neyi yad eder? Annesine dair anıyı. Nesne. Nasıl yad eder? Acı ve özlemle yad eder de zarf tümleci, biliyorsunuz nasıl sorusuyla da yükleme yönelttiğim zarfı buluyorum. Özne, nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuş olur. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu ülkenin soylu yazın geçmişi demiş. Birinci sözcük tamlama. Bakın ülkenin geçmişi soruyorum. Neyin geçmişi? Ülkenin. E burada zaten isim tamlaması var. Ve isim tamlamasının tamlayanında ne vardır? İlgi eki vardır. Yani tamlama eki olmuş oluyor. Doğrudur. İkinci sözcük iyelik eki almış. Edebiyat çilesi. Ne çilesi? Edebiyat çilesi. Bakın yine isim tamlaması. İsim tamlamasının tamlananında her zaman ne vardı gençler? İyelik eki. E zaten çıkmış oldu. Onun çilesi de diyebilirdim. İyelik eki oluyordu zaten. O yüzden burada da problem yok. Sıfat fiil eki demiş. Anlatabilmiş olsaydık. Bakın arkadaşlar e, fiilimsi mış eki. Ben bu şekilde nerede görüyorum? Hem sıfat fiilde görüyorum hem de geçmiş zamanda görüyorum. Yani e, ne demiştik? Geçmiş günler. Hemen soruyorum. Nasıl günler? Geçmiş günler. Bakın buradaki mış bana evet sıfat fiili verecek. Ama önde isim var ve ben soruyu isme yönelttim. Olsaydık zaten fiildir. Sen fiile gidip de nasıl sorusunu sorarak fiilimsiyi bulamazsın. O yüzden sen buradakini kip eki olarak kabul edersin ve sıfat fiil olarak almazsın. Diğerlerine de bakmak istiyorum. Yapım eki demiş. Fenomen demiş. Hemen kelime kökümü alalım. Fenomenlik. Lık lik zaten yapım eki doğrudur. Beşinci sözcük yönelme hal eki. Yönelme hal eki neydi gençler? A ve E. Bakın edebiyatçıya demiş. Zaten problem yok. Bu da doğrudur. Yani cevabım o yüzden Ceyhan çıkar.
Evet, devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Ebeveyn problem yok. Çünkü ritmikte problem yok. Oysa ki zaten hatırlarsanız son bahçeme bitişik yazılan bağlaçlardandı. Yine problemim yok. Ama ayak altı ne diyoruz? Ne diyoruz her zaman? Alt, üst, üzeri soyut anlam ifade ettiği zaman nasıl yazılır gençler? Ayak altı bitişik yazılır. Bakın burada çocukların ayak altında bırakılmaması, yani küçümsenmemesinden bahsediyor. Ama ben gerçekten ayağımın altına sakız yapışmış olsaydı o zaman nasıl yazacaktım? Ayrı. Ama burada soyut bir anlamı karşıladığı için bitişik yazmam lazım. Zaten başları nasıl yazıyordum? Başlar her zaman bitişikti. E, yalnız bir tane durumu vardı. İkileme şeklinde oluşan baş başayı nasıl yazacaktım? Ayrı yazacaktım. Bunun dışında başkan, değil mi? Ee, baş öğretmen. Bunları nasıl yazıyorum gençler? Bitişik yazıyorum. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerler aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Yine bu tarz durumlarda yapmam gereken ilk önce bir parçayı oku. O gün üniversite öğretim üyesi Ali Doğaner'le Türk kahvesi içmişler. Kahveler Türk kahve geleneğine uygun bir şekilde fincanların yanında bir birer bardak suyla gelmiş. Ali Bey kahvesini içtikten sonra su dolu bardağın masanın köşesine itmiş ve bizim Adana'da şöyle derler. Kahveyi sesle vermeyelim demiş. Kahve tiryakilik alışkanlık yapan bir içecektir. Kahve tiryakileri kahveyi mutlaka böyle içerler. Kahvenin üzerine su içmek görgüsüzlük değil midir? Evet gençler, şimdi baktığımda burada Ali Bey dedim. Normalde şuraya geldiğimde uygun bir şekilde fincanların yanına bir bardak su koydu. Ali Bey özne. Özneyi diğerlerinden ayırmak için virgül kullanırım. Sıkıntı yok. Sonra bakın tırnak açtı, devam ediyor. Böyle şöyle derler dedim. Şimdi başkasının sözüne yer vereceğim. İki nokta üst üsteyi koydum. Örnek veriyorum. Kahveyi sesle vermeyelim demiş. Bakın burada bir uyarı koydum. Bakın bu ünlem ama hadi diyelim ki kafanız karıştı. Olur mu olmaz mı? Boşluk bırakıyoruz. Kahve tiryakilik alışkanlık yapan bir içecektir. Bakın burada kahve, tiryakilik, alışkanlık yapan diğerlerinden ayırmak için ne kullanırım? Noktalı virgül kullanırım. Çünkü arka arkaya gelmiş zaten eş görevli sözcük dizileri var. Devam ediyorum. Kahve tiryakileri kahveyi mutlaka böyle içerler. Kahvenin üzerine su içmek görgüsüzlük değil midir? Zaten soru işareti. Bakın sonunda soru işareti olmayanları eledim. Geriye iki tane şık kaldı. Sen kalkıp da buraya vermeyelim virgül koyabilir misin? Bakın buradaki ayırıcı noktam şu. Virgül koyamazsın zaten. Bunu da buradan elemiş olduk ki şurada da iki nokta üst üste koydum. Burada herhangi bir gruplandırma yok. Bakın şurada da iş bozuyor. Bunu da o şekilde elemiş olduk. Yani bu yüzden cevabımız Adana.
Bu parça numaralanmış virgüllerden hangileri doğru kullanılmıştır? Bizim dönemimiz onun öğretmenliğinin on on dört yıllarıdır. Bakın burada, burada bir problem yok. Ee, devam ettiğimde on on dört yıllarıdır. on ve on dördüncü ince ince olması gereken yere virgül koymuş. Bakın kesinlikle yanlış olacak. Yani e, şıklarda iki olanları direkt ne yaptım? Eledim. Devam edelim. otuz dört otuz sekiz yaşlarında genç bir edebiyat hocasıydı. Aynı zamanda bakın burada büyük harfle başlamış ama buraya virgül koymuş değil mi? Bu da olmayacak. Ee, yani bu da yanlış kullanılmış oldu. Bunu da eledim. Evet, e, devam edelim. Aynı zamanda edebiyat çevrelerinde sevilen, saygınlığı olan bir şair, usta bir çevirmendi. E, bitti, değil mi? Nokta. Yine yanlış oldu. Çeşitli dergilerde yer alan şiirleriyle adını duyuran Necatigil, bin dokuz yüz kırk beşte yayınladığı ilk şiir kitabı Kapalı Çarşı ile dikkatleri çekti. Dikkatleri çeken kim? Ne, e, Necatigil dedim. E zaten burada özneyi diğerlerinden ayırmam gerekmiyor mu gençler? O yüzden de nasıl yaptım? E, virgül koydum. Herhangi bir problem olmadı. Dediğim gibi burada e, bizim dönemimiz dedim. Bir sıkıntı yoktu. Devam ettik. İnce olması gereken yerde nokta olması gerekiyor. Burada bitti artık, büyük harfle başlamışım, nokta olacak. E bitti, sen niye virgül koyuyorsun? Nokta olacak. E, burada da zaten bir problem oluşmadı. E, bu parça iki paragrafa ayırmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Ahmet Mithat Efendi'nin üslubunun meddah hikayesine yaklaştığını söyledik. Bu üslubu o sanatı daha iyisi romancılıkta melekesi ilerledikçe biraz daha genişletti, genişletir. Çünkü hakikatte sanatı, hakikatte sanatı yoktur. Melekesi vardır ve hak muharriri olarak belli başlı kusurlarından biri de budur. Bakın burada üsluptan bahsetti, üsluptan bahsetti. Genelde Ahmet Mithat edebiyatçıdan çok avam bir halk yazarı olarak ele alınmış. Ee, bunun dışında görmezden gelmiştir. Arkadaşlar, bana burada üsluptan bahsederken bir anda Ahmet Mithat'ın nasıl anıldığından bahsetti. Tamamen bakın anlam, içerikten bahsediyorum. Hani biraz önce ne demiştik? Her cümlenin e, den bir özet çıkarttım. Üslup, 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 yazarın nasıl anıldığı. O yüzden cevabımız Ceyhan. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Var olmak için herhangi bir zihne gereksinim duymadan gerçeklik ile o gerçekliğe uyumlu yargı olarak zihne bağımlı hakikat kavramları tarihin en önemli parantezlerinden biri olan modernizm döneminin temel sözcükleri oldu. Zihnin dışındaki maddi evrenin varlığına kesin, keskin bir inanç ile o maddi evrenin insan zihni tarafından gerçeğe uygun bir biçimde akla düşürülebileceği ve onun zihin içerisinde algılanabileceği yönelik sınırsız iman, rasyoneliteyi yaşamın merkezine alıyor. Böyle varlıklar arasında insan tepe noktaya çıkarken entelektüeller yani rasyonelliği en iyi kullandığına inanılan sınıf da insanlar arasındaki en imtiyazlı grup haline geliyordu. Modernist E, paradigmada yaşama ilişkin her şey uslamlama yoluyla sınanabilirdi. Kant'ın ünlü sözüyle aydınla-, aydınlanma kişinin kendi aklına güvenme cüretiydi. Şimdi arkadaşlar baktığımda açıklama zaten baştan sona var bulmayı açıkladım. Bir problem yok. Karşılaştırma demiş, en, en karşılaştırma var. Tanık gösterme, bakın Kant'ın sözüne yer verdim. Tanık gösterme var. Niteleme dediğinde illaki vardır ama bakalım. Ee, gerçekliği evet, hakika en önemli, nasıl parantez, önemli parantez. Daha sonra baktığımda devam edelim. Ee, nasıl söz, ünlü söz. Bakın gördüğünüz gibi nitelemelere de zaten yer verdi. O yüzden cevabımız benzetme yok burada gençler. Benzetme olacak diyebiliriz. Bu parça boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Şimdi bu sorularda sizden tavsiyem parçayı okuyun. Daha sonra şu e, nokta dedik ya, şu kısma daha çok dikkat edelim. Ve son cümlesine. dokuz kere Leyla filmi iki ünlü oyuncunun salt profe-, e, performansına dayalı tutulmuş bu iki oyuncuyu beğenenlerin izleyebileceği, dolayısıyla da genelde hayli sınırlı kaldığını düşünüyoruz. Haluk Bilginer ve Demet Akbağ'ın şöhretleri ve oyunculukları filmi kurtarmıyor. Üstelik bu iki deneyimli oyuncunun böyle saçmalık derecesindeki bir filmde oynamalarına ne demeli? İkisinde yeterince şöhreti, maddi geliri vardı. O halde en masumane bir şekilde soralım. Sizi böyle ucube bir filmde oynamaya zorlayan neydi? Sanki nokta nokta kendilerinin dışında eğlenebilen ve gülebilen birkaç tane izleyici vardır. Böylesine içe dönük, sıradan, basit ve adına eğlence bile denilemeyecek bir filmin kalıcı olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, baktığımızda ne yapıyoruz? Son, değil mi? Şu kısmı alıyorum. Yani ortada olduğu zaman son bir cümle, son iki cümleyi almam lazım. Baktığımda e, kendinden başka eğlenebilen, gülebilen demiş, soru sormuş. Bununla alakalı kelimeler olmalı. Oyuncuların zorlama karakterleri yetmezmiş gibi üstüne üstlük kamera açıları da görüyor. Kamera bana açısı demedi ki ben bunu kamera diyeyim. Ha, normal şartlarda koyar mıyım? Koyarım ama benim yapmam gereken parçalar, parçayla ilgisi olan ve boşluk, boşluktan bir önceki ya da bir sonraki cümlelerle bağlantılı olması. Başarılı oyuncularla yapılan başarılı çalışmaların beğenilmemesi mümkün mü? Hayır, yani başarılı oyuncu ama beğenilmemiş. Akışı olan bir senaryoyu canlı kılmaya bu iki oyuncu performansı gayet yeterli olmamış zaten. Bu iki oyuncu can sıkıntısından kendi aralarında hoşça vakit geçirmek için oynamışlar. Kendilerinin dışında eğlenebilen ve gülebilen kaç tane izleyici vardır? Bakın burada söylüyor, arkasından da aynı cümleyi destekleyen bir cümleden bahsediyor. Sinemanın büyüsüne kapılmak izleyen izleyicilerin filmin sonunda belli bir doyuma ulaşması. Niye doyuma ulaşsın ki? Ulaşmamış zaten.
O yüzden cevabımız Denizli çıktı. Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Sosyal izolasyonun psikolojik etkilerinin yanı sıra fizyolojik etkilerinde olduğu biliniyor. Aslına bakarsanız şimdi cümle parçaya baktığımda biliniyor, artıyor, değildi, söylüyor, duyuyor. Hepsi şimdiki zamanken değildi, geçmiş zaman, yani farklı bir kip eki kullanıldı arkadaşlar. Anlamına baktığınızda da bunu göreceksiniz. Aynı zamanda işin kolayı diyorsanız işte işin kolayı bu. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar başı diyorsa şuraya kadar bak. Bu iki romanın derinliğine ulaş, ulaşabilmiş başka bir Türk romanı okuduğunu okuduğumu hatırlamıyorum. Nitekim Tanpınar üstüne elli dolayında kitap yazılmıştır ve bu e, rakıma yığınla makale elbette dahil değildir. Mahur Beste, Aydaki Kadın orta halli romanları olduklarını düşünüyorum. Nasıl orta halli? Derinliğe ulaşabilmiş yani başka da yok diyor at. Orta halli bunu kaybettirdi. Ne huzur ne de saatleri ayarlama enstitüsü bugün hala aşılabilmiş değil. Derinlik aşılabilmek olur. Ahmet Hamdi Tanpınar olmaz, iki tane olacak. Burada iki tane yok, olmaz, iki tane olacak. Çünkü bu iki romanın diyor. İki tane roman vermesi lazım bana. O yüzden cevabım Bursa. E, bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş, söylenmiş olabilir? Evet, bu tarz durumlarda soru varsa birkaç cümleye bakacağım. Zaten kısa bir e, parça. Kültür ve içinde barındırdığı unsurlar bir toplumu ayakta tutan değerler ise. Bakın, kültür ve içinde barındırdığı unsurlar toplumu ayakta tutuyor. Yani kültür toplumu ayakta tutuyor, değil mi? Sonra bakıyorum. Ve e, bu değerin yozlaşmaya uğraması, giderek yok olması toplumsal düzenin yozlaşmaya uğraması demek. Yani kültür nasılsa toplumda aynı. Doğru orantılı. Cevaba gelmek istiyorum. Kültürel yozlaşmanın milletin varlığını tehdit eder hale gelmesi söz konusu mudur demiş. Kültürel yozlaşma, millet. Yani kültür, toplum, kültür, millet. İşte bundan bahsetmiş oluyor. O zaman cevabım ne çıktı? Edirne çıktı. Kültür yozlaşırsa toplum da yozlaşır. Toplum yozlaşırsa millet de yozlaşır. Çünkü toplumun içinde kim vardır? Millet vardır. Bu parça numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra Tarancı bu kelimeler ile kendi şiirsel gramerini oluşturmuştur cümlesi getirebilir. O zaman bana ne vermeli gençler? Kelimelerden bahsetmeli. Tarancı'nın ilk dönem şiirlerinde sıklıkla tekrar eden gece ve gündüz gibi simgelerin aslında yaratma arke-, arketipleri olduğu görülmektedir. Gece burada en dikkat çeken poetik nesnedir. Tarancı şiirinde gece bir ruh halini veya, veya belli bir olumlu atmosferi simgeler. Su, rüya, uyku, yatak, yarasa, bilmece, pencere gibi sözcükler ise gece imgesi etrafında toplanan gecenin şiirsel auradaki fenomenolojik yansımaları. Bakın ki bu kelimelerde de arkasından da bu gelecek. Kelimeleri verdi, arkasından bunu koydum. Arkadaşlar ilk önce soruyu okuyoruz. Sorudaki o bana ne anlatmak istiyor, bana ne veriyor, o kelimeyi görüyorum. Sonra devamında onu getiriyorum. Sakın kelimeleri alıp tek tek deneme. yüzde seksen ihtimalle çoğuna uyacaktır. Önemli olan e, oradaki mantığını yapmak, çözmek.
Bu diyalogda boş bırakılan yere, yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirmelidir? Evet, şimdi burada yapmam gereken yine ilk önce birkaç duruma bakmak. Alışılmış roman yapısını sen ve kendini bulamayanların ilk tepkileri şöyle oluyor. Hiç olay yok. Adam burnundan oksijen hortumuyla yaşıyor. Gece düş görmüş, hortum içinde yaşamış, hortum vücuduna kılcal damarlarına yayılıyor. Uyanınca karabasandan kurtuldum deyip oh çekiyor. Bu olay değil mi? O adam için bu olaydan daha büyük ne olabilir? Bakın burada hiç olay yok dedi. Adam bundan oksijen alıyormuş gibi demiş. Devam etmiş. Nedenini söylemiş. Aslında benim için önemli olan nokta buraya kadar olan nokta. Hemen bakalım. Roman yapısı üzerinde yaptığınız yenilik, yenilik demiyor, olay diyor. Attım. Romana ilginiz ne zaman nasıl başladı? Ee, hayır. Bana olaydan, romandan bahsediyor. Kendinden, yazardan bahsetmiyor. Attım. Romanlarınızın zaman ve mekanlarındaki belirsizlik. Zaman, mekan diyor. Belirsizlik diyor. Olay diyor mu? Hareket diyor mu? Attım. Ee, ama yine de bir nebze olabilir diyelim. Dursun. Roman karakterine metne karakterlerden bahsetmiyor. Olay diyor gençler. Hareket diyor. Romanlarınızda olay olmadığını söyleyen eleştirmenler bu konuda ne dersiniz? Bakın gördünüz mü? Burada olay dedi ama devam edelim. Türk edebiyatında herkese yer var. Benim de orada hep söylerim. Herkese yer var diyor. Benim de yerim var diyor. Kibrit kutusu kadar bir yerin olması bana yetiyor demiş. Edebiyatta yerinizin sizin için ifade ettiği anlam mı demiş gençler. Hayır. Yeri var mı yok mu? Türk edebiyatında edindiğiniz yer neresidir? Kendinizi nerede görüyorsunuz? Zaten ikisi de yüzde yüz, e, bana neyi vermiş oldu? Doğru cevabı vermiş oldu.